Allah'ın selamıyla selamlıyor ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bir kardeşimizin vitir namazıyla alakalı bir sorusu var. Kısaca temas etmekte fayda gördüm. Vitir namazı hükmünü vacip olarak biliyoruz. Normalde ise 5 vakit namaz farz olan vitir namazı yatsı namazından ayrı bir vakitte kılınabiliyor. Dolayısıyla 6. vakit namaz gibi oluyor. Rekat sayısı, uygulama şekli, vaktiyle farklı bir namaz. Bunun hikmeti nedir? 6. vakit namaz gibi desek bunu nasıl izah edebiliriz? Belki daha önce cevabını vermiş olabilirsiniz. Lütfeder misiniz diye ayrı bir açıdan gerçekten önemli bir soru. Hepimizin bildiği gibi vitir kelimesi tek demek lügat manasıyla. Bir de, üçte, beşte tektir. Aslında Allah da birdir, yani tektir. İnnallâhe vitrün yuhibbul vitra hadisi şerif, Allah tektir, teki sever. Binaenaleyh vitir namazı da 3 rekatlı bir namazdır. Yatsı namazından sonra kılınır ve kılınma vakitlerinde fazilet yönüyle de bazen şartlarına göre de farklı durumlar vardır. Ve cumhurun kavline göre vitir namazı sünnet bir namazdır. Sadece İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre vaciptir. Hanefilerden İmam-ı Muhammed, İmam Ebu Yusuf dahil olmak üzere diğer üç mezhep imamlarına göre de, mezheplere göre de sünnet olan ama güçlü bir sünnet olan bir namazdır. Hepimizin bildiği gibi vitir namazının vakti yatsı namazından sonra başlar. Aslında Efendimiz Aleyhisselam ekseriyetle genelde vitir namazını gecenin son namazı olarak eda ederdi. Gecenin ilk üçte birinin sonunda yatsı namazını eda eder. O sünnet dediğimiz iki rekat namazı kılar. Tesbihatı, duası okuyacakları varsa daha sonra vakti şartları müsaitse istirahata çekilir. Gecenin son üçte birinin başında kalkar, teheccüd namazları kılar ve teheccüd namazından sonra ve sabah namazından önceki o yerde Efendimiz Aleyhisselam vitir namazı dediğimiz namazı eda ederlerdi.
Bu çok yönlü tahlile müsait bir mevzudur. Evet, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre vitrin vakti yatsı namazı kılındıktan sonra başlar. Yani yatsı namazının vakti sabah namazı vaktine kadar devam ettiği için vitir de o süre içerisinde kılındığından o 5. vaktin içinde kılınıyor. Onun için 6. bir vakit olarak ele almak asla ve kat'a doğru değildir. Ulema da böyle ele almamış ve asırlardan beri namazlar 5 vakit olarak hadis-i şerifte de öyle ifade edilerek günümüze kadar gelmiştir. Yani 6. bir vakit kaydı hiçbir zaman kullanılmamıştır. Evet, İmam Muhammed ile İmam Ebu Yusuf'a göre yatsı namazı kılındıktan sonra başlar. Ta işte sabah namazı vaktine kadar vakti devam eder. Ancak İmam-ı Azam'a göre yatsı namazından sonra mutlaka yatsı namazından sonra kılmalıdır. Bir insan İmam-ı Azam'a göre bir insan yatsı namazını kıldı, elbisesini sonra değiştirdi ve vitir vacibi kıldı temiz bir elbise ile. Sonra baktı ki yatsı namazı olmamış, elbisesinde necaset var. Yatsı namazını yeniden iade etmesi lazım geldiği gibi yatsı namazı olmadığı için o namazdan sonra vitir vacibi kılmış oluyor ama yatsı namazı olmadığı için vitir vacibi de olmuyor ve onu yeniden kılması gerekliliğine İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri dikkat çekmiştir. Sadece Hanefilerde İmam-ı Azam'a göre vacip, diğer iki imam ve diğer mezheplere göre de sünnet olduğunu ifade etmiş oldum ama çok güçlü bir sünnet. Sünnet-i müekkede de diyebiliriz. Sorunun içerisinde bir de şöyle bir ifade vardı. Rekat sayısı, uygulama şekli ve vaktiyle beraber farklı bir namaz. Bunun hikmeti nedir? İşte hikmeti Efendimiz Aleyhisselam'ın gecenin son namazı olarak kılındığı için o vakitlerde günah işlenmez veya o kendi namaz kıldığı bölgede günah işlemez. Belki semadan bütün melekler de sağanak sağanak yeryüzüne iner ve Allah'ın rahmeti orada dağıtılır. Öyle bir anda vitir kılacağım diye ayağa kalkmak, namaza kalkmak ve Allah'a teveccüh etmek herhalde daha çok feyizlere, bereketlere, sevaplara nail olma. Yoksa 6. bir vakit namaz değil, 5. vaktin içerisinde kılınacak.
Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek sözlerinde vitir vacibi, biz Hanefilerde sadece İmam-ı Azam'a göre vacip diyoruz. Vitir namazını eda ile alakalı, evet, Efendimiz'den mervi çok güçlü hadisler var. Mesela Ebu Davud'un Vitir kitabında ve Tirmizi'nin sahihinde yine vitir bölümünde gelen bir rivayette Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah tektir, tek olanı sever. Ey Kur'an ehli, siz de vitir namazını kılınız. Demek Allah'ın sevdiği bir namaz olarak burada ifade ediliyor. Buhari'nin yine vitir bölümünde, Müslim'in misafirin bölümünde gelen bir rivayette ise Efendimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gecenin her vaktinde vitir namazı kıldı. Bazen gecenin ilk saatlerinde, bazen gece yarısı, bazen de gecenin sonuna doğru kıldı. Sonraları vitir namazı hep seher vaktinde kıldı buyuruyor. Bu da Efendimiz Aleyhisselam'ın vitir namazını asla ihmal etmediği şeklinde, ama hayatının sonlarına doğru hep gecenin son zamanlarında en son namazı, sabah namazından önce kıldığı en son namazı olarak ifade ediliyor. Mesela Buhari'nin salat bölümünde ve bir de vitir bölümünde iki yerde geçiyor bu hadis. Gece kıldığınız namazın sonuncusunu vitir yapınız. Efendimiz Aleyhisselam da kendisi de öyle yapmıştır. Mesela Sahih Müslim'de misafirin bölümünde gelen bir rivayette sabah namazı vakti girmeden vitri kılınız. Bir başka rivayette Ebu Davud ve Tirmizi vitir bölümlerinde naklediyor. Sabah vakti girmeden çabucak vitir kılmaya bakın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ve yine hadis rivayeti olarak Efendimiz Aleyhisselam Müslim-i Şerif'in Misafirin bölümünde gelen bir rivayette gecenin sonuna doğru namaza kalkamayacağından endişesi olan kimse vitir namazını gecenin baş tarafında kılsın. Gecenin sonunda kalkacağına güvenen kimse de vitir namazını gecenin sonunda kılsın. Çünkü gecenin sonunda kılınan namazda melekler de bulunduğundan vitri bu saatte kılmak daha sevaplıdır buyuruyor. Evet, bu mesele çok önemli.
Hikmet açısından da mesele anlaşılıyor gecenin sonunda. Ama bizler tabi zaten teheccüd namazına veya gece vitir namazına kalkmaya, gecenin sonunda kılmak için kalkmaya başta niyetimiz yoksa usul haline gelmiş Türkiye'de de, bizde de belki öyle. Yatsı namazını kılıyoruz, arkasından hemen sünnet ve vitir vacibi de kılıyoruz. Vitir vacibi hemen kılmamak, mümkünse onu biraz istirahat ettikten sonra kalkıp kılmak veya teheccüd namazına gecenin son üçte birinin başında kalkabiliyorsak, değilse belli bir süresinde kalkarak arkasından teheccüd namazının arkasından vitir vacibi gecenin son namazı olarak kılmak. Hikmet açısından da burada Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuş: gecenin sonunda kılınan namazda melekler de bulunduğundan vitri bu saatte kılmak daha sevaplıdır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri de bildiğiniz gibi 9. sözde namazların 5 vakte hikmeti tahsisini anlattığı yerde sabah namazı neyi hatırlatır, öğle namazı, işte ikindi, akşam yatsı namazları neyi hatırlatır? İki ana bölüm içerisinde genişçe anlattığı yerde bir de gece teheccüd ve vitri orada ayrıca anlatıyor. Bu altıncı bir namaz vakti değildir. Çünkü bir namazın vaktinin bitimi genelde diğer namazın başlangıç noktasıdır. Öyleyse vitir namazı vakti girince yatsı namazının vakti bitmiyor. Yatsı namazının vakti başlangıcından ta fecri sadıka kadar, imsak başlangıcı veya sabah namazının girdiği vakte kadar devam ediyor ve vitir namazı da bu vaktin içinde kılınıyor. Onun için ayrı altıncı bir vakit değil, şartları içerisinde yatsının içinde kılındığı için o 5 vakit namaza dahildir. Altıncı bir vakit olarak öyle bir namaz yoktur. Tek rekatlı bir namazdır. Tabi namazının kılınma şeklinde de mezhepler arasında küçük bir ihtilaf vardır. Biz Hanefiler 3 rekatı birden kılıyoruz. Ve 3. rekatta rükûa varmadan önce ellerimizi tekbirle kaldırıp tekrar bağlayıp işte kunut dualarını okuyoruz. Diğer mezheplerde ise 2 rekat kılınıp selam verilip tekrar ayağa kalkılarak kılınıyor. Detayları fıkıh kitaplarında vardır. Oradan bakabilirsiniz. Evet, önemli bir soruydu aslında. Fıkhi bir soruydu. Kitaplardan da bulabileceğiniz bir mesele olmasına rağmen ben kardeşimizin sorusuna Cevap verme lüzumu duydum ve kısaca aktardım. Cenab-ı Hak bizleri istikametten ayırmasın. Efendimiz Aleyhisselam'ın ibadet tatbikatı nasılsa ona iktidaen hayatımızı ibadetlerle o şekilde tasnif etmeye, taksim etmeye, değerlendirmeye bizleri muvaffak kılsın. Amin. Allah'a emanet ederim.